Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an karşımızda Mahsun abiyle oğlu soru cevap videosu çekecek.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi videodan önce çekilişle alakalı bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar çekilişin kazananı 3 kişi olacak. Kazanan kişiler kendi isteklerine göre isterse kuş, isterse yumurta, isterse yavru. Hani o insanın ihtiyaçlarına göre biz ona kendisine tatmin edeceğiz. Soru cevap videosu çekeceğiz bugün. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkür ederiz. Büyümeye devam ediyoruz. Mahsun abi hazırsan başlayalım soru cevap videosuna. Adem arkadaşımız demiş ki Esenler'de tanıdığınız güvenilir Japon bıldırcını satan var mı demiş.
Yok. Tavsiye edeceğim kimse yok.
Esenler'de şu an tanıdığımız biri yok ama Esenler'de oturan birisi yazarak Adem arkadaşımıza ulaşabilir. Selim arkadaşımız aynı makinede hem tavuk hem keklik hem de bıldırcın koyabilir miyim demiş. Üçü bir arada.
Günlerini ayarlaması lazım. Bıldırcını bir hafta sonra koyması lazım.
O zaman şöyle söyleyeyim.
Sıralama.
Bıldırcının yumurtadan çıkış günü.
Hı hı.
Yani değişebiliyor ama sen sadece çıkış günlerini söyle. 15 gün mü?
15 gün, 20 gün, 25 gün.
20 gün olan hangisi?
Tavuk 21 gün.
Tavuk 21 gün. Keklik hangisi?
23, 24, 25 günü buluyor.
Evet arkadaşlar 15, 21, 25 diyelim.
Ya şöyle diyelim 15, 20, 25 diyelim.
Tamam. Ben Azerbaycan'da yaşıyorum. 5 tane bıldırcın bakıyorum. Sizin videolarınızı izledikten sonra 150 adet bakmaya başlayacağım demiş. Azerbaycan'dan bir arkadaşımız daha var. Sizleri severek izliyorum demiş. Etlik ve yumurtalık ne cinsler önerirsiniz demiş. Hem etlik hem de yumurtalık olacak diye sormuş.
Anladım. Etlik olarak Jumbo Ukrayna besleyebilir. Yumurtalıkta Japon
Peki hayvanın kendisine ait has özellikleri var.
besleyebilir.
Bakım da önemli mi?
Tabii ki. Can boğazdan geçiyor.
Örnek veriyorum, yumurta için nasıl bakmalıyım?
Ya şimdi etlik yaptığı kuşlara etlik civciv yemi vermesine icap ediyor. Yani gerek duyuluyor. Yumurtalık olan da zaten yumurta verimi yüksek olan Japon bıldırcını. Neden yumurta verimi yüksek? Et verimi düşük. O birinin neden et verimi yüksek? Yumurta verimi bir tık düşük yani. O mesafeyi biri etle kapatıyor, biri yumurtayla.
Peki ikisinin ortasında bir ırk var mı?
Tercih.
Hem et hem jumbo'yu bu şekilde sağlayabilir.
Jumbo yapabilir. Hı hı.
Ramazan arkadaşımız ailemin ihtiyaçları için yumurtlayacak kuş yollayabilir mi? Yer Ağrı demiş.
Gönderemeyiz şu şartlar altında. Ancak İstanbul'da tanıdık biri varsa bizden alabilir.
Bir de yollama şekli nasıl oluyor? Bunu biraz açıklar mısın bize?
Ya ahbap ilişkileriyle o karşıdaki isteyen arkadaş bizi yönlendirmesiyle ilgili tırcılar oluyor. Tanıdık akrabalar oluyor, otobüsler oluyor.
Arkadaşlar diğer türlü canlı hayvan kargosu yok.
Yok.
Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Otogardan yolcu otobüslerine veriyoruz. Bu sefer de Mavin diyor ki abi 50 lira 100 lira ver.
Tabii ki kuşun maliyetini geçiyor.
Sen otogara gidiyorsun, bir dünya para harcıyorsun. Otogarla bizim bulunduğumuz yer mesafe uzak arkadaşlar. Bu sefer de sen hem hayvanlara para veriyorsun hem kargoya para veriyorsun.
Uzun yola canlı hayvanı gitmesini doğru bulmam. Yakınlara bakması gerekiyor arkadaş.
Berat arkadaşımız Mahsun abi bir videosunda benim aldığım kuşlar, dışarıdan aldığım kuşlar yumurta kesimine girmez. Ben de kesmez yumurtayı direkt yumurtlamaya devam eder demişti. Bu bilgileri bizimle paylaşabilir mi demiş.
Ya şimdi oradaki bahsettiğim olay benimle ilgili arkadaşlar. Çünkü hayvanın psikolojisini biliyorum. Geldiği günü yemini de yer, suyunu da içer. Onları stresi de sokmam. İyi davranmayla o kesintiyi engelliyorum yani.
Sen gelen misafire iyi bakıyorsun.
Yani ilgi alaka. Bir de hayvanın isteyen arzusunu bilince hayvan da bunu fark ediyor yani.
Evet. Hasan arkadaşımız sormuş. Kanatlı hayvan biti insana geçer mi demiş.
Geçer.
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 Bit için ne yapabilir?
Vallahi şimdi çok farklı şeyler var. Kafesten mi yapıyor, salmada mı yapıyor? Salmada yapıyorsa atlarına kireç dökebilir.
Evet.
En azından şöyle bir şey yapabilir. Salmadaysa kümesine o ucuz çamaşır suları var. 2 lira, 3 TL gibi. Onları mekanına assın, kapağını çıkarsın.
Onun kokusu.
Orada onu yok eder. Kireç veya çamaşır suyu.
Baran Çelik arkadaşımız bir takım Blue Chin ne kadar? Çin bıldırcını ne kadar demiş.
Çifti 100 lira.
Arkadaşlar tanesi 50 liradan geliyor. Ne zaman yumurta yemine geçeyim diye bir soru gelmiş. Yani civcivden yetişkinliğe geçiş sürecinde.
Kaç günlük? Arkadaşlar o geçiş döneminde ne yapın? Direkt geçiş yapmayın. Civciv yemine beslediğinizde direkt yumurta yemine geçince hayvan yemiyor. 3-4 gün geçiyor. Aksamalar oluyor. Ne yapın? Onu hayvan fark etmesin. Ötme sesini duydunuz mu? Yumurtaya geldiği hissi, zamanı, tarihi belli olduğunda karıştırarak geçin. Sert girmeyin yani. 3-5 gün karıştırarak verin. Ondan sonra otomatikmen yumurta yemine geçin.
Meli arkadaşımız, bak kameramanı görüyor musun? Ben konuşunca bana, sen konuşunca sana tutuyor.
Evet. Ekip.
Evet.
Bu bir ekip.
<clears throat> Bayağı akıllı kameraman.
Ama bizim ekip 3 kişi dedim de ben yanlış konuştum. Bizim ekip aslında 4 kişi.
<laughs> Biz kalabalığız.
Biz ve abonelerimiz.
Evet.
Bunu söylemeyi unutmuştum. Meli arkadaşımız civcivlerim çok yem ziyan ediyor, ne yapmalıyım demiş.
Ya şimdi ben civcivler içinde video yayınladık ya, şu anda gösteremem.
Aslında bu soruların hepsinin cevabı video olarak var.
Hı. Yani altında numaramız olan videolar hep bize ait arkadaşlar. Orada uygulamalı olarak anlattık. Yani o önlenmeyecek, çözülmeyecek bir durum değil. O videolara ulaşırsanız orada net göreceksiniz. Sıfır, yem dökme olayı falan yok. Zaten bizim karımız, bilgimiz, birikimimiz arkadaşlar. Yoksa batarız yani. Bu pahalılıkta, bu sıkıntıda.
Emirkan arkadaşımız bu Melih'in sorusuna da bir cevap bence verelim. Mesela yemliğin üstüne tel ızgara koyabilir.
Evet.
Hayvanlar eşilemez. Bu sefer yemin ziyan olmaz. Emirkan arkadaşımız kuluçka makinesini 30 dakikalık yola götüreceğim. Sorun olur mu? Hani ısı kaybı oluyor ya.
Yo, içine bir kavanoz sıcak su koysun.
Mesela elektrikler gittiği zaman bunu da yapabilir miyiz?
Bunu da yapabilirler. Isıyı uzun süreli koruyabilirler yani.
Civciv yeminin içine az kum koysam sorun olur mu? Yumurta yemi hep kum, kuma taşa para veriyoruz diye bir isyan var.
Doğru, mermer tozu hep.
Civciv yemine kum koymanı ben tavsiye etmem.
Doğru değil.
Zaten kum alıyorsak bir daha kum koymanın bir anlamı yok.
Hı.
Bir de yeme sürekli bir şey ilave etmenin derdinde bizim arkadaşlarımız.
Yok, kesinlikle doğru bulmuyorum. İşgüzarlık yapmış olurlar. Mecbur, gereken yemi kullansınlar.
Zaten aldığımız yer yem oynanmış. Bir de bizim oynamamamız iyi olmaz.
Oynamamız doğru olmaz.
Kıbrıs'ta dişi erkeği nasıl anlarız?
Ötünce anlar, köpüğünden anlar, görselden anlayamaz yani.
Köpüğünden anlar. Aslında ben bıldırcınlarla alakalı çok bilgiye sahip olan bir insan değilim. Ama soruları sora sora seni video çeke çeke artık ben de öğrendim. Yani 3-4 tane video izleyen bir arkadaş bence bu işle alakalı çok şey öğrenebilir. Nurettin arkadaşımız hem yumurta hem de etlik bıldırcın istiyorum. Kaç artı kaç olması gerekiyor demiş. Hem etlik olsun, hem yumurta versin, hem az yesin, hem çok uçsun.
Şimdi arkadaşlar,
Var mı böyle bıldırcın?
benim yapmak istediğimi istiyor. Ben o işi gerçekleştirdim arkadaşlar. Ukrayna'nın erkeklerinin fazlasını bizim yerli bıldırcınlara saldım, ırkı bozdum. Verimde aldım. Jumbo Japon bıldırcınları rengini görmezseniz anlamazsınız. Etinden dolayı. 250, 300, 350 gram gelmeye başladılar. Ukrayna erkeğiyle çiftleşenden sonra.
Bunların da videosu gelecek.
Gelecek, göreceksiniz.
Sinan arkadaşımız Spi'nin tavuk yumurta yemi toz bıldırcına olur mu demiş.
Olur, toz vermesi lazım.
Zaten piyasada bıldırcının yemi maalesef ki Yok.
Yok.
Tavuk yemini kullanıyoruz. Samet arkadaşımız viyol ayarlarını yapamadım. Sürekli dönüyor. Makinenin yumurta koyduğumuz viyol ayarlarından bahsediyor. Sürekli dönüyormuş. Ayarı yapamamış. Nasıl bir çözüm üretebiliriz arkadaşımıza destek olmak için?
Yani onu tam bir şey diyemem bilgim dışında.
Mesela viyolu kullanmayı iptal edebilir. Günde 3 kere sabah, öğle, akşam çevirebilir.
İptal et, onu yapabilir. Manuelle döndürebilir kendi imkanlarıyla.
Peki diğer türlü çok dönmesi sıkıntı yaratır mı?
Hiç denemedim, bilemiyorum. Yanlış bilgi vermiş olurum.
Bu artı da olabilir, eksi de olabilir.
Yanlış yönlendirmek istemem yani.
Mert Cevik, Çin'de dişi erkek nasıl belli oluyor? Erkekler kendi aralarında kavga ederler mi diye bir soru gelmiş.
Eder. Eder. En çok onlar eder. Çünkü kıskançlık var, eş tutuyorlar. Hep birbirinin tüyünü çekiyorlar. Onun için Çinlerde 1+1 diyorum. Erkekler maskelidir, dişiler tek renk.
Maske nasıl?
Ya bu kıdık altında bir halka vardır.
Sırtında mı?
Bunlar erkek.
Evet.
Hatta şimdi öyle bir şey var ki Çinler erkek erkeğe de çiftleşiyor arkadaşlar. Değişik bir mübarek yani. Sen de çiftleşmesinden dolayı erkek veya dişi diyorsun.
Evet.
Yanlış. Bariz.
Videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hepinize canı gönülden selamlarımızı iletiyoruz arkadaşlar.
Siz de sağ olun.